Akşamına yemeğimi verdiler. Yatacağın yerden ahır dediler. Bir yanlış iş yapsam neler dediler. Usandım gayrıdan el kapıları. Torbaya baktım da ekmek çillenmiş. Söyledim ablaya, abla dillenmiş. Dedim aya da görem hesabı. Yokluk benden evvel köye yollanmış. Yağmur yağdı göletlerin doldu mu? İlkbahardan açan çiğdem soldu mu? Akşamına herkes eve doldu mu? Benim meskenimde dağ köşeleri. Yedi sene durdum, bıktım usandım. Postan uğramadı, dağdan dolandım. Evime geldim mi de gitmeyecek sandım. Usandım gayrı da el kapıları. Neden ağardı da benim saçlarım? Ağzımda kalmadı ana dişlerim. El kapıları tükenmedin işleri. Usandım gayrı da el kapısında. Üç ay oldu çamaşırım kirlendi. Söyledim ablaya, abla dillendi. Dedim aya da görem hesabı. Yokluk benden evvel köye yollandı. Ne bir bayırı var ne bir kuytusu. Gözlerimi bozdu sabah uykusu. İçime çöktü de gurbet kokusu. Usandım gayrı da el kapıları. Kuru yük derler de kuyusu derin. Yaz günü sıcakta, kış günü serin. Yatınca bile de kurumaz terim. Ağarttın saçlarımı el kapıları.